Yeni bir roleplay sunucusuna başlamak istiyorsanız gelin beraber başlayalım ve sunucuya giriş sağlayalım. Bas. Evet, megabaytlarımız doluyor. Dolduktan sonra sunucunun gerçekten keyfine varacağımızı da düşünüyorum ha.
Hakkını da veririk ha.
Burada giriş ekranı var. Ben kendime karakter başvurusu yollamıştım. Kabul edildi. Carter Taylor diyor. Evet, kırmızı pantolonlu bir tane kişiyi aldık. Kırmızı çünkü.
Sever piç.
Oo, iPhone 14 Pro Max şekli diyorsun. Kameramız da var. Kamera kullanım hakkınız mevcut değil.
Yazıklar olsun. Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk.
Evet arkadaşlar, şu anda server'a girdik ama iş bulmamız lazım. Pezevenklik yapacak halimiz yok herhalde.
<laughs> Ne yaptıklarını bilmiyorum da.
Evet, gideceğimiz yer şurası. İleride bakın 4-5 tane kardeşimiz var. Mekanda burası. Oo oğlum, modifiyeli araçlar falan da var lan kardeşim benim. Buranın sahibi kim abi? Kişiye bakınır. Ha, sahibi buymuş, patron buymuş. Vay hocam, dızlı takılıyoruz patron.
Patron zenci işi. Bu işi büyük yapıyoruz, siz amık.
Hayırdır? İsminiz nedir? Selamlar. Aa, garajda burası. Garaj stabil garaj. Sıkıntı yok.
Oo, biri mükemmel osurmuş.
Tamam abi, gayet güzel, dışarı çıkabiliriz. Çok fazla şey yapma usta. Ulan tam üstüne denk geldi. Şimdi bundan hoş bulduk. <clears throat> Hayır, tamir değil. Ne abi?
Royce Reed sol eliyle dudaklarının arasındaki sigara izmaritini tutarak konuşmaya başlar. Şimdi adamım.
Abi tamam, sıkıntı yok. Biz kaç tane araba tamir ettik. Allah'ını sevdiğim. Bunda mı sıkıntı çekeceğiz? Abi gözünü seveyim. Sultanı ne yapayım? Tok mu yapayım şimdi? Ne istiyorsun ki benden ya? Gözünü seveyim. Arkadaşlar buna şimdi öyle bir modifiye yapmam lazım ki adamın ağzının uçuklaması lazım. Model 2 gayet iyi. Şöyle boyuyoruz güzelce. Biz bu işi yapıyoruz abi ya. Vallahi yapıyoruz ya. Oo, sarı kırmızı oldu. 10 numara bak. Tam Japon arabası oldu bu. Tam Japon arabası. Ufak bir gidiyorum. Gördüğünüz gibi neonumuz takıldı. Takıyorum E'den. 1950 dolar. Oğlum inşallah param yeter he. Spoiler taktık güzelce bir tane de. Başka ne takalım? Arka. Arkaya ne gider? Arkaya Sultan'da bu gider abi. Adam uçak gibi bir şey istiyor amına koyayım. Paramızın yettiğince takmamız lazım. Nasıl olsa bizim patron bunun parasını çıkartacak. Aa bak, adam da oradan izliyor bizim patron. Patronum nasıl?
Ananı sikeyim, böyle bir şey yok.
Arabayı görmüş olduğunuz gibi bebek gibi yaptık. Bebek gibi. Abi neredesin? Gel bak, 10 numara araba yaptım sana. Abi gitti galiba. Kaçır gitsin amına. Beyler adam yok. Adam bilmiyorum oyundan mı ayrıldı, ne yaptı ama ben şu anda arabanın hakkını veriyorum. Biraz piyasa yapayım bari. Yapacak bir şeyim yok benim. Birader şöyle bir evimiz olacaktı ya. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Bizi mutlu eden şey sadece bu böyle evlerdi yani. Adamın arabasının hakkını veriyoruz beyler. Yaptım arabayı ama adam yok. Mecburen garaja çekeceğiz falan yapacağız filan yapacağız. Abi müşteriysen bekleyeceksin ya. Dayandı sona. Aslanım benim. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum bunlar ne yapıyor lan?
Selamünaleyküm kardeş. Kardeşim burada şehrin en büyük organizasyonu oluyor. Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan. Aramızda çok büyük bir yarış organizasyonu yapıyoruz. Hem de kazanırsan zengin olabileceğin. Ne kadar zengin mesela? Beyler ben arabanın gitmesi pahasına, adam anahtarını verdi bana arabanın. Gitmesi pahasına ben bu yarışa katılacağım. Videoya içerik çıkması lazım, o daha önemli. Yapacak bir şey yok. Adam da arabana geç ve hazırlan. Geçelim ve hazırlanalım koçum. Hayırdır ya sen yay... Evet beyler, var mı benimle böyle harbiden yarış yapabilecek delikanlı varsa gelsin konuşalım, hiç sıkıntı yok. Hocam yarışı başlatıyor muyuz? Oğlum yenelim. Bismillahirrahmanirrahim. Başladı. Çok iyi çıkış yaptım. Sakin olun beyler, sakin olun ya. Tamam, burada açtım ben speed'i. Allah'ım inşallah yenerim ya. İnşallah bayağı da bir fark attım. Kur'an çarpsın ama arabanın da içinden geçtiniz amına. Tamam biraz yavaşlayalım çünkü spin atabiliriz. Arkamızda bayağı bir şey var, mesafe var. Arabanın patlama olasılığı var. Buradan mı lan? İnşallah buradandır, buradan. Tamam bayağı bir fark attık beyler. Beyler bu ne ya? Hiç rekabet yok. Neredesiniz? Gözünüzü sevdiklerim ya. Tur bindirdim ha. Vallahi diğerleri gözükmüyor bile. Güzel. Kazandım beyler. Ya kaybettiğimiz yarış yok. Öyle söyleyeyim. Bekleyeyim istiyorsanız bitirmek için. Millet daha yarışıyor da. Bekleyeyim ya, sıkıntı yok. Oo bayağı da arkamdalarmış. Sakin olun beyler. Sakin, sakin, sakin. Arabalara bak. Herkesin arabası. Oğlum adamın arabadan siyah duman çıkıyor. Patlayacak lan. Güzel kardeşim. Siren ve ışık. Beni satma, Allah rızası için satma. Bekle şimdi, şunların aklını kaçıracağım. Beklesene sen. Bekle dur şimdi, dur bir dakika. İki kişi, iki tane şu anda, bir tanesi motor olmak üzere bir tane de jip var. Bunların nevrini nasıl döndürebilirim ben? Aynen öyle. Bu bize bayağı bir vakit kazandıracaktır. Oğlum durun lan, her yerden karşıma çıkıyorsunuz. Kardeşimsiniz ya. Kaçın abi, kaçın, kurtarın kendinizi. Gözünüzü seveyim ya. Oğlum ne oldu? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, böyle süremem ki. Oğlum ciddi misin sen ya? Araba gitmiyor, patlayacak. Allah kahretsin, tamam. Teslim oluyorum.
LSPD, ellerini kaldır ve ellerini görebileceğimiz bir şekilde araca dayan.
Hareket etme. Tamam abi, tamam, sakin ol. Yeni işe girmiştim. Beyler vallahi bunlar olmadı ya. Kelepçelendik. Gidiyoruz.
Sikeceğim yapacağınız işin anasının amını. Sakin ol. Yeter lan! Sakin ol. Amına koyarım fenomenliğini çekme ya. Yapmıyorum. Sikerim oynamıyorum.